Çok iyi birisi.
Çok iyi birisi.
Yani en sevdiğim arkadaşım yok. Çünkü hepsini aynı derecedeyiz.
Eyvallah.
Haylazlığı olur, şeyi olur ama abi o da kalbi temizdir, şeydir.
Namazı hiç eksik etmezler.
Hı hı.
İyi insanlardır. Küfür hiç söylemezler.
Eyvallah.
Daha iyi anlaşıyorum.
İyi anlaşıyorsun onlarla. Kameraya karşı Vural'a selam söyle hadi. <laughs>
Üzgün olduğum günde yanımda olur hocam. Sevincim de yanımda olur.
Yarı yolda bırakmaz. Çok dürüsttür yani.
Hı hı.
Genellikle küsüyoruz çoğunlukla.
<laughs>
Ama küssek de barışıyoruz. Birazcık benden küçük, atışıyoruz birazcık ama en sevdiğim arkadaşım o.
Peki Muhammed Saki, şimdi şu an kalabalık bir ortamdayız. Bir sürü arkadaşın sana bakıyor. Sana bu ortamda en zor soruyu soracağım. En sevdiğin arkadaşın kim?
Kardeşim.
<laughs>
Ebu Bekir.
Ebu Bekir. Nerede Ebu Bekir?
Hı.
Ebu Bekir burada. Tamam. Peki neden Ebu Bekir?
Çok iyi bir arkadaş.
Trabzon'da binlerce çocuk var.
Çok iyi birisi.
Çok iyi birisi. Az önce dediğin kriterlere uyan birisi yani, öyle mi?
Hı hı, evet.
Güzel ahlaklı. Muhtemelen çocukluğunuzla beraber geçmiştir.
Yok.
Değil mi?
Bilmiyorum.
Yakın dönemde mi tanıştınız?
Hı hı.
İyi, güzel. Ya kısa zamanda iyi bir arkadaşlık kurdunuz yani.
Hı hı.
Ebu Bekir, sen de aynı şeyleri düşünüyor musun? <laughs> Eyvallah. Senin en iyi arkadaşın kim?
Yani dergâhtan arkadaşlarım. Yani en sevdiğim arkadaşım yok. Çünkü hepsini aynı derecedeyiz.
Çok fazla dostun var yani.
Evet.
Böyle direkt isim veremem diyorsun.
Evet.
Hepsini ayrı ayrı seviyorsun. Peki o sevdiğin arkadaşları neden seviyorsun?
Hocam onlar namaza falan gitmiyor ama ben gidiyorum onların arasında tek.
Hı hı.
Onlar yani bana göre davranıyor, uygun davranıyor bana göre.
Ha. Güzel davranıyorlar.
Evet.
Beraber anlaşabiliyorsunuz yani.
Evet yani oyun oynamaya çağırınca geliyorlar hemen.
Ha, ama namaza çağırınca gelmiyorlar.
Öbür arkadaş evet namazı çağırınca gelmiyorlar.
<laughs> Ama yine de iyi anlaşıyorsunuz.
Bahane uyduruyorlar. Diyor ki abdest almaya üşeniyorum diyor.
Hmm. Ama yine de iyi anlaşıyorsunuz, iyi arkadaşsınız, öyle mi?
Evet.
O zaman sen onlara iyi örnek olman lazım.
Öbür arkadaşlarıma gel dışarıda oynayalım deyince yok kanka telefonla işim var diyor.
Ha, anladım. İşte eğer o arkadaşların iyi çocuklarsa senin de onlara iyi örnek olman lazım anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet.
Yani namaza çağırdığında artık gelmeleri lazım.
Evet.
<laughs>
Onları alıştırmaya çalışıyorum ben.
Tamam, güzel. Çok güzel.
Peki Hüseyin, senin en iyi arkadaşın kim?
Abi benim en iyi arkadaşım Hamza.
Hamza.
Evet.
Neden?
Abi o da geliyor bu kapıya.
Hı hı.
Abi ben Hamza'yı...
O da senin gibi bir arkadaş yani.
Evet.
Eyvallah.
Haylazlığı olur, şeyi olur ama abi o da kalbi temizdir, şeydir.
Yani ne kadar haylaz olursa olsun iyi niyetli biri, iyi biri yani.
He abi. He abi.
Eyvallah. O yüzden Hamza'yı çok seviyorsun.
Evet abi.
Hamza'ya da buradan selamlarımızı iletelim.
Onu evet. O da aşağıdaydı. Röportaja gelecekti.
Evet, tamam.
Beni gönderdiler. Benim ondan daha çok ilim olduğum için.
<laughs> Tamam. Az önce arkadaşlardan bahsettik. Senin en iyi arkadaşın kim?
Benim arkadaşım abi iki tane vardı. Bir tane Yahya'dır, bir tane İbrahim'dir.
İbrahim, Yahya. Neden? Neden bunlar senin en iyi arkadaşın?
Abi çünkü ilim, bunlar da bu kapıdanlar.
Hı hı.
Bunlar da böyle namazı hiç eksik etmezler.
Hı hı.
İyi insanlardır. Küfür hiç söylemezler.
Eyvallah. Böyle arkadaş bulmak kolay değil, değil mi?
Evet abi, bir de bu devirde.
Evet. O zaman arkadaşlarına da selamlarımızı iletelim. Az önce arkadaşların var mı diye sormuştum. Evet demiştin. Peki senin en iyi arkadaşın kim?
Okulda.
İşte okulda kimler var?
Mesela Hamza var.
Hı. Başka var mı?
Sonra Musab diye birisi var.
Hı. Güzel. Hamza, Musab. Yani çok arkadaşın vardır muhtemelen ama en iyi arkadaşlar bir iki tanedir genelde.
Hı hı.
Peki bu Hamza ile Musab senin en iyi arkadaşların. Neden bunlar senin en iyi arkadaşın?
Daha iyi anlaşıyorum.
İyi anlaşıyorsun onlarla. Az önce hani iyi arkadaş dediğin tanıma uyuyorlar mı?
Yani evet.
Güzel. Buradan Hamza ile Musab'a da selamlarımızı gönderelim o zaman. Yahya, arkadaşların olduğunu söylemiştin. Peki senin en iyi arkadaşın kim?
Bina okuldan mı?
İşte okuldan, çevrenden artık en iyi arkadaşın kimse.
Okuldan Vural.
Kim?
Vural.
Vural. Peki o neden senin en iyi arkadaşın?
Onunla daha çok oyun oynuyoruz. Daha çok vakit geçiriyoruz okulda.
Hmm. Hmm. Güzel. Peki az önce hani iyi arkadaş şöyle olur demiştin ya, o tanıma uyuyor mu Vural?
Hı hı.
Güzel. O yüzden iyi anlaşıyorsunuz yani. Buradan Vural'a selam söylemek ister misin?
Olur.
Nasıl selam söylersin? Kameraya karşı Vural'a selam söyle hadi. <laughs> Eyvallah. Peki son olarak arkadaşların olduğundan bahsetmiştin.
Evet hocam.
Peki senin en iyi arkadaşın kim?
Hocam benim en iyi arkadaşım isim vermek olursa hocam Burak diye bir arkadaşım var hocam.
Hı hı.
Yeri geldiğinde hocam üzgün olduğum günde yanımda olur hocam. Sevincim de yanımda olur hocam.
Nereden arkadaşın senin?
Okuldan arkadaşım hocam.
Okuldan, sınıftan.
Evet hocam. Mesela hocam biri bana laf attığında benden önce ileri atılır yani.
Hı.
O karşılığı benden önce verir hocam. Hocam oyun konusunda da yani ailevi Akrabalar konusunda da hocam Ahmet diye bir kuzenim var benim.
Hı hı.
Hocam o da benim yani abim. Çok yani yanımda olan birisi.
Eyvallah.
Genellikle böyle hocam.
O zaman buradan Burak arkadaşına ve Ahmet abine selamlarımızı gönderelim.
Evet hocam.
Eyvallah. Peki Mahmut, senin en iyi arkadaşın kim?
Benim en iyi arkadaşım okulda olarak mı yoksa bir kursta ya da bir yerde olarak mı?
Senin aklına en iyi arkadaşım kim sorusuna hangisi geliyorsa o.
Furkan diye bir arkadaşım var. Onu çok seviyorum. Mesela beni asla yarı yolda bırakmaz.
Furkan.
Çok dürüsttür.
Hı hı.
Yani birkaç düşüncelerimiz aynıdır. O da benim gibi zeki bir arkadaş.
Senin gibi zeki maşallah.
Evet.
<laughs> Çok mütevazısın ya.
Evet.
<laughs>
Yani bu yarı yolda bırakmaz. Mesela biri bana dalaştığında hemen o beni önce koruyabiliyor.
Hı hı.
Benden daha büyük biraz.
Eyvallah.
İşte.
Furkan senin en iyi arkadaşın.
Evet, Furkan.
Nedeni de bu. Peki başka var mı böyle en iyi arkadaşın?
Başka var mı? Mesela Yusuf var. Yusuf'u da çok seviyorum.
Yusuf, bu Yusuf mu?
Evet.
Yusuf seni saymadı ama.
Saymaz. Aklına gelmemiştir.
Ha tamam. Ben şimdi arayı bozmaya çalıştım ama olmadı.
Hı hı.
<laughs> Başka var mı gelen?
Başka var mı?
Yusuf'un reklamını yapma daha fazla.
Tamam.
<laughs> Başka var mı?
Yok.
Tamam. En iyi arkadaşlarım bunlar. Nedenlerini de gayet güzel saydın. Eyvallah. Teşekkür ederiz. Az önce arkadaşlarından bahsettik. İyi bir arkadaş olmayı anlatmıştın.
Evet.
Peki senin en iyi arkadaşın kim?
Benim en iyi arkadaşım. İsim vereyim mi hocam?
Ver.
Benim en iyi arkadaşım. Genellikle küsüyoruz çoğunlukla.
<laughs>
Ama küssek de barışıyoruz. Yani her konuda benim eşitim olan, çoğu konuda anlaştığımız Eymen Kızılhan diye bir arkadaşım var, o.
Evet. Peki neden senin en iyi arkadaşın Eymen? Yani o kadar küsmenize rağmen.
Birinci sınıfta çok iyi bir bağ kurduk aramızda.
Hı.
Ondan beri de Eymen'i seviyorum hocam.
Eyvallah.
Evet.
Aranızda güzel bir bağ var yani.
Hı hı.
Tamam, teşekkür ederiz. Buradan Eymen'e de selamlarımızı iletmiş olalım o zaman.
Aleykümselam hocam.
<laughs> Peki Abdülhakim, senin en iyi arkadaşın kim?
Muhammed Emin kuzenim.
Muhammed Emin. Benim adaşım yani.
Birazcık benden, hı, evet. Birazcık benden küçük, atışıyoruz birazcık ama en sevdiğim arkadaşım o.
Peki neden senin en iyi arkadaşın o?
Yani hem kuzenim, aramızda kan bağı var.
Evet.
Hem de yani en iyi anlaşıyorum. Yani bütün her şeyin yanında. Bugün bile bize gelecek mesela.
Güzel. İyi anlaşıyorsunuz. İyi, var mı peki eklemek istediğin başka bir şey?
Yani Eymen olur okul arkadaşım.
Ha, en iyi arkadaşın olarak Eymen okulda.
Hı hı. Benim de Yusuf var. O da okul arkadaşım.
O zaman hepsine buradan selamlarımızı göndermiş olalım.
Aleykümselam.